Birlikte kardeşimle V S atacağız. Evet, istek attı. M dört V S arkadaşlar. Benim bir oda kartım da var. M dört V S atacağız arkadaşlar. Bakalım kim yenecek? Hemen yorumlara yazıyorsunuz kim yenmeden önce hemen yorumlara yazıyorsunuz dostum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın kardeşim. Bak çok azaldı bu aboneler, like'lar, bildirimler. Lütfen abone olalım, like atalım, bildirimleri de açalım. Şimdi maçımıza geçelim. Arkadaşlar son kez söylüyorum, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bu çok azaldı çünkü. Evet, başlıyoruz.
Merak etme abi ya. Sen gelince bütün ayarlarım gidiyor.
Arkadaşlar bu arada kardeşimin hesabına kastığım videosu var. Onu da izlerseniz güzel olur. Orada A V M var, orada almak yasak. Ne pusması oğlum, ortada. Arkadaşlar burada sürekli ağlıyor ya. Biraz kastı. Kameram dönmedi lan bir anda. Canım bir bu arada. Yemin ederim canım bir doluyor. Dağılacağız arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Oğlum! Ben çeviriyorum, niye kendi kendine dönüyor?
Bilmiyorum ki abicim.
Ananı.
Vurayım mı? Dur kendini patlat. Arkadaşlar şu an hiç bomba falan yok bu arada. Pala var. İstesem şu an pala atarım ama atmayacağım. Sinirliyim.
Atmayacağım zaten. Bunda pala diye bir şey yok.
Hadi abicim çıkartın.
Aa, pus pus pus.
Ya pusması abi, açıktan oynuyorum işte ya. Yemin ederim şu an canım az.
Abi şimdi dönmüyor, gördün mü?
Gördüm gördüm buradan arkadaşlar kamerası şey arkadaşlar biraz orayı şey yaparım. E, orayı şey yaparım ben. Yaparım. Arkadaşlar B S kamerası dönmedi.
Aa, öl yani. İki yeseydim.
B S arkadaşlar B S kamerası dönmedi. Gördüm. Dümdüz baktı bana. Orayı şey yaparız. Gösteririz. Gördüm seni bu arada. Yalnız yavaş lan. Bam. Canı bir. Arkadaşlar tek yedi.
Duvar yemediysen ben en az salağım ya. Duvar yemediysen en az salağım ya.
Ezan okunuyor oğlum senin.
Aa, öl artık. Üç yeseydim be kardeşim.
<laughs> Kardeşim. Bizi o kadar almak kolay değil.
Sus abi ya.
Arkadaşlar pusuyor muyum? Açıktan oynuyorum ya.
Orada olan nereden biliyor?
Gözüküyor. Siz hile bile kullanamıyorum. Siz görüyorsunuz ya. Yuh!
Ne?
Arkadaşlar bu hile değilse ben de en az şerefsizim.
Ne? Kaskım parçalandı oğlum.
Ye.
İkiye söyleyeyim.
Arkadaşlar kafama nişan alması imkansız. Bir dakika sana şimdi oh, hacı hacı kim yok mu?
O imkanlı.
Dur rastgele attım bir yere.
Ya ne yapıyor?
Şerefsize bak, beni arkalayacak. Kafasına böyle alacak. Çömelmeye bile gerek yok. Şu çantayı bir çıkaralım. Nasıl çanta? Ezan okunuyor anne. Çık artık. Oha abi bu kadar abi.
Oha!
Bu kadar can azaltmayı nasıl yapabiliyor abi? Ben yapamıyorum ha. Baksana arkadaş yeleğim canına bakın yüz altmış yedi. Gelme lan. Yeleğime niye Yeleğime niye oynuyor? Yeleğime niye oynuyor? Lan çıkamadım. Çömelmedim bile çömel.
Abi iki vs gidiyorsa ben de en aldım ne olayım ya? Cidden söylüyorum.
Harbiden arkadaşlar güzel. Sadece bir S atabilmiş. Ben nasıl fark ettim?
Aa.
Nasıl fark ettin arkamda olduğunu? <laughs> Şu an. Nasıl ya? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ha? Oğlum o kadar da H S yemezsin. Arkadaşlar kill vermiyorum. Palayla vursam acaba bir şey olur mu? Arkadaşlar palayla vurursam beş like, vuramazsam iki like. Kesin. Ne? Ben saymıyorum. Ben buraya koymam ha. Ben buraya kaydı koymam. Keskin avcı arkadaşlar. Evet, buraya kaydı koyacağım ama birazcık.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
O bombaya ölür müsün? Ya benim M dördümden niye alıyorsun? Arkadaşlar en yaptığı şerefsizlik ya.
He sen benim M dörtten alıyorsun da bir şey olmuyor. Ben senin M dörtten alınca mı bir şey oluyor?
Bak çocuk beni sinirlendiriyor. Sana palayı bir atarım şimdi.
Ya he he atarsın ya. Salak çocuk.
Arkadaşlar kill almak için böyle yapıyor ya.
Hadi oynasana bot. Oynasana. Arkadaşlar şu an. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Abi.
Arkadaşlar şimdi easy easy. Easy nasıl gözler geliyor gözler.
Da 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 da.
Kayıt da açık. Abi gözünü seveyim. Çekişmeli geçiyor lan. Oh, oh, sonunda. Oh, şu rahat rahat mermimi de doldurayım. Oğlum ne mesajı geliyor ya? Ne? Abi pusuyor arkadaşlar ya. M dört dedik yemin ederim var ya zamandan çıktı ya.
Ya abi.
Oğlum M dört dedik ya. Bırak bu keskini. Bakın arkadaşlar bomba kullanıyor bot. Allah cezanı versin senin. Bakın şimdi mantıklı oynuyor. Mantıklı dediniz mi ya?
He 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 he. Aynen kanka.
<clears throat>
Bizim
Hadi ya öf. Arkadaşlar şimdi keskine mi dönüyoruz? Keskine dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu başlığı ne koyacağım? M dört V S mi, keskin V S mi? Arkadaşlar iki V S atacağız ya. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar bu ne yapıyor burada ya?
Senin
Bir kilim var burada. Nasıl lan arkadaşlar aynı anda ölelim dedim ya, olmadı. Arkadaşlar şimdi M dört V S başlıyor yapacağım sonra. İkinci M dört V S yapacağız.
Seni var ya dürbünsüz vuracağım.
Ne diyorsun ya? Hayır ya. Dürbünlü mü, dürbünsüz mü? Tamam. Ama ben dürbünsüz daha iyi vururum seni. Arkadaşlar şimdi ben buna daha kill vermem ki. Puh. Zınk. Nasıl ya? Ben dedim arkadaşlar ben buna daha kill vermem.
Amına koyayım.
Bana ne küfür ediyorsun mal? Bot.
Biz o plan yapacağım geri zekalı. Anca size pus, anca pus.
Ben ses almadım. Ben bir tane aldım ses.
Çocuğun
Öl artık. Allah'ım yarabbim ya.
Ananı söveceğim, ananı söveceğim.
Allah Allah.
Öl artık ama. Öl.
Arkadaşlar verirsem şerefsizim bak. Bir kill daha verirsem oyundan çıkarım. Lobi çekerim direkt. Abim iki sayı al, ben seni kazanmış sayacağım. Şaka da polis şaka yaptım şaka. İşte böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, like atmayı unutmayın. Yorum, yorum, yorum da atın yani bir zahmet. Ağlatıyorum dostum, ne oldu? Aldı yine şeyi. Arkadaşlar canım bir bakın nasıl oynuyor.
Abi.
Arkadaşlar yat aşağı dedim mi? Demedim mi sana ben daha kill vermem diye.
Odaya kur.
Arkadaşlar bir daha M dört V S'sini atacağız. Bakalım. Burayı keselim. Odayı kurunca açık. Arkadaşlar odayı maalesef kuramayacağız. Şaka şaka kuracağız da. Arkadaşlar bu bot keskin istiyor. Ama keskin tabii ki kurmayacağım. M dört kuracağız.
Bok. Ben keskin alırım.
M dört atacağız. Arkadaşlar ben M dört yapacağım başla. Siz buna ban mı atıyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın. Hesap benim aslında. Bana falan atmayın lan.
Bok.
Hesap benim.
Hı? Nasıl yani?
Lan hesabı şifresinde her şeyini sana ben verdim arkadaşlar. Çok ağlıyor bu. Geç karşıya dostum. Gel. Kurdum odayı.
Ananın.
Oğlum bak kayıttayken küfür etme.
S K S oynayalım. Bunu oynayacağım lan.
Tamam arkadaşlar otomatik oynasın da ne oynuyorsa oynasın ya. Hadi on iki dakika oldu kayıt ya.
At at lan.
Atıyorum istek. Geç karşıya. Üç x'in nasıl yok? Evet arkadaşlar M dört V S'mize başlıyoruz.
Sen niye benden bakıyorsun böyle gizli gizli?
Ne?
Niye bakıyorsun böyle?
Çünkü pusuyorsun.
Ha, aynen.
Duvarın arkasında arkadaşlar bombaya çekmiş böyle duvarın arkasında bekliyor, canımı azalttı.
Valla ben buraya geçerim.
Arkadaşlar ben bunu o kadar hesap attım var ya, bir de eğilmeden vurdum ya.
üç S beş S kaskım koptu. beş S.
Arkadaşlar ya benim kaskımın canı birmiş.
Aynen kanka birden aynen. iki de iki Yedin öldüm.
Team match, let's go.
Ya ısınmam lazım ki.
Açarız bir ambar oynarsın abi bizim sonra.
Ben ısınmadan oynayamıyorum.
Oha!
Ne oldu?
Oğlum bu kadar can veriyor mu?
Silah alamazsın bu arada.
Alamadım zaten, bug oldu. Arkadaşlar bu kadar hasar veriyor mu? Az kalsın ölüyordum.
Az kalsın ölüyorum derken bir bir saat şu anda.
Ben onu vururum ki. Abi çocuk nedense bombaya ölmüyor. Oyna abicim ya, ben niye oynuyorum? Oy.
Canım kaç, canım kaç oğlum. iki yüz otuz vurdum şu anda sana.
Benim M M'sim gidiyor oğlum bir an.
Kıyamazsın.
yüz yetmiş iki M S oldu çıktı.
O abi senin ömrüsüne tüküreyim yüz altmış beş olmuş.
yüz yetmiş iki yirmi M S gel. Arkadaşlar pusmuyorsa en adi şerefsizim pusuyor ya.
Bak almak yok dedim almışsın.
Bana ne? Almak var abi, niye dört almıyor?
Tamam. Kıymadığın zaman.
Lan. Abi ölsene şu bombaya.
Ölmüyor, ölmüyor.
Hayır. Son anda arkadaşlar, son anda vurdum.
Ölmüyor ya şerefsiz.
Son anda vurdum. Oğlum siz gördünüz ya.
Bırak abi.
Yo, niye bırakacağım? Bırakmayacağım.
Tamam ben çıkıyorum o zaman.
Abi çıkarsan ağla yani dön, dönek olursun. Derler ki bu çok bot ağlak derler yorumlarda.
Hı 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 hı.
Hadi ya. Mermi yok. Uy, dört mermi de.
Ne kanka? Ben onu yaparlar.
Dört mermi. <laughs> Nasıl? Canını bir yapıp havayla vuracağım. Abi canı bir.
Hayır. Bir, bir değil. Oğlum yarım. Değdiremedim diye.
Lan değdirdim ya lan ağla. Zın. Abi bana nasıl denk getirebiliyor ya?
Susmuyorsan var ya şerefsiz.
Pusmuyorum, ağlama lan.
Hı hı.
Palayla geliyorum şu an.
Hı hı.
Abi lan sıyırdı, sıyırdı. Sıyırdı, bildiğin sıyırdı.
Diyorum dediğin şey değmedi bile.
Ya sıyırdı işte, değmedi anlamında. Tam kafasına atıyorum, nasıl ya? Hadi ama çıkalım, ben de mi? Bir dakika abi, sen pusuyorsun, ben saymam, gelme. Bak kaçarım.
Gelecek.
Kesin sen gel.
Bir dakika dur dur dur. Bir anlaşma yapalım.
Ne anlaşması?
Anlaşma yapalım.
Ne anlaşması?
Onu da YouTuber'lar yapalım.
Öyle bir şey yok ya. Ya arkadaşlar pala yiyecekti. Kandıracaktım onu. Pala yiyecekti ya. Ben saymam ha bu turu.
Bana ne?
Arkadaşlar bir tane bir, bir sayısı yok.
Bana ne? Sen diyor.
Bir sayın yok abi.
Diyor. Beş beş.
Bir sayın yok.
Beş beş al.
O da kartı benim değil mi kardeşim? Silahla oynuyor bir de bot ya. beş dört arkadaşlar.
Aynen. Beş beş.
Ben saymıyorum abi. beş dört.
Hı hı. Hı hı.
Bir de otuz mermi yap. Abi bana bu bu bana geliyor. Biz gelirsen harbi palayı yersin bu arada. <laughs> Fark etti ya. Ya! Nasıl vuruyor ya? Nasıl vuruyorum baba ya?
Yeter ki
Oh ben P doksan alırım, sana da farkımı atarım diyor.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Nasıl ya? Abi sen neredesin? Atla aşağı. Ben buna daha kill vermem ki.
Cover me!
Hadi gelin. Bak. Bak.
Ne gidelim seni.
Bak.
Şerefsizim seni seni. Şerefsizim seni.
Bu aşağı.
Ya susuyorsun.
Arkadaşlar pusuyor muyum? Yazın yorumlara ya. Çok ağlıyor bu bota.
Ya susuyorsun.
Bırak M dördü. Değil. Arkadaşlar canım birdi ya. Mecburiden de almak zorunda kaldım.
Ben bundan sonra var ya pusarım.
Zınk.
Bundan sonra ben hep pusarım ha.
Arkadaşlar oğlum üç dakika kalmış, oyna ya. Canı bir değil selam vermeyi. Canı bir bu arada.
Canım bir beni nasıl görüyorsun? Anasını satayım, beni nasıl görüyorsun arkadaşlar?
Kardeşim bize rengimiz.
Isınmam lazım.
Ben ısındım bile oğlum.
Isınmadan vuramam ki.
Oğlum ben ısındım, şu an yanıyorum.
Aynen çünkü.
Oğlum ya sen buradaydın değil mi?
Pusu, pus, pusuyorum demiyorsun ya.
Niye kendini gösteriyorsun ki bot? Bak öyle oynarım ki aklın şaşırır.
Gelirsen harbiden bombalarsın.
Salak, ben orada değilim ki. Dalga mı geçiyorsun?
Gel.
Arkadaşlar dalga geçiyor benimle ya.
Geçerim. Dalgama da geçerim.
Gelsene sen. Gel gel. Bu niye yazıyor? Ya abi, ya abi canım bir, canım bir. <laughs> Canım bir. Sen benim, ben seni patlatırım bu arada. Abi çıkması lazım bu arada. Canım bir. Ben oynamıyorum. Abi vuruyorum ama tek yemiyor, yemiyor neden? Abi sen niye tek yemiyorsun?
Lazım çünkü.
Hep böyle lan. Abi bomba sesini duyuyor ama ya. Duyması patlar ya. Yedim vallahi yedim. Eğer bak. Yine yedim. Artık. Ben onu çevireceğim. Abi yok yok yok. Fala yok, fala yok, fala yok. Ben bunu çevireceğim. Ben bunu çeviririm hacı. Ben bunu çeviririm. Zıy. Abi patlamıyor ya, çıldıracağım ya. Pusuyor. Pus, pusuyor arkadaşlar, pusuyor. Pusuyor arkadaşlar, pusuyor. Arkadaşlar canı bir.
Ben nasıl tükürdü baba? Dur bakalım. Tükür, tükür, tükür. Terledim yemin ediyorum ya. Niye çıktı?
Blue team victory.
Arkadaşlar ben kazandım. Çek lobi. Çek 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 çek.
on iki,
Arkadaşlar görüşmek üzere.
on iki bin yedi. On iki, on iki, on iki, on iki, on iki, on iki,
Abicim lobi niye çektin, lobi daha vardı. Oğlum insanlar geçince lobi çekmez ki mal.
on iki, on iki, on iki, on iki, on iki.
Arkadaşlar ben kazandım. Görüşmek üzere, bay bay.